Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş riski her geçen gün artıyor. Adeta alarm veren Ukrayna Milli Güvenlik Konseyi, Kremlin yönetiminin Ukrayna'ya saldırmak için hazır olduğunu belirtti. Öte yandan Kuzey Atlantik Paktı Örgütü de Ukrayna'nın doğu sınırındaki Rus askerlerinin sayısının her geçen gün arttığına ve savaş hazırlığı içinde olunduğuna dikkat çekti. Hollanda'da başlayacak ve Rusya'nın katılmayacağı G yedi zirvesinde de Ukrayna krizi masaya yatırılacak. Ukrayna Başbakanı Arseniy Yatsenyuk ise Kiev'in de zirveye katılmayacağını açıkladı. Öte yandan Rusya'ya tartışmalı bir şekilde bağlanan Kırım'ın Feodosya şehrindeki Ukrayna'ya ait bir askeri üssün Rus askerleri tarafından ele geçirildiği bildirildi. Yarımadanın güney kıyısındaki üs Kırım'da hala Ukrayna bayrağı bulunan son yerleşkelerden biriydi.